Salam dostlar, bugün sizlerle beraber e, kalanka kutu açılmayı eləyirik bugün. Bugünler elə bil, e, kutu açılmayı eləyirik. Burada biz, bu uşaqlar portable TC 117 diye sayılırsaq. Yeni uşaqlar BT Müzik, Playing Steam, Time, Playtime. En yani uşaqlar. Elə bir e, zəng eləyəndə, kimsə zəng eləyəndə elə bir söndürmək istəndə, söndürmə, söndürmə açıp qafamı düyməsini 2 dəfə sıxanda yəni belə bir şey olur. İngiliscə yazılıb görünüşüm. Yəni Poneydə iPhone-u da qoşula bilir, sonra istəyiniz telefonuna qoşula bilərdi yəni. İnşallah indi keçirik uzaqmağa. Burdan açılır bu. Hə. Burdan. Kankamız budur Yani. Şimdi yazılır Aha, İngilizce. Şarmında bas modu var. Uşaqlar, batarya tutumu 1200. Batarya tutumu. Batarya tutumu. Onu görsün, batarya tutumu. Resmen ki uşaqlar burada yazılıb. Burada. Görürsünüz mü burada. Uşaqlar kamera biraz e, şey Da burada 1200 milyon perli batareyaya sahibdir. Yəni uşaqlar bu günlər kolonkaya baxacağıq. Yəni uşaqlar bir maşını qoşacağam, baxacağam. Maşını qoşub baxacağam. Yəni bu günlər elə istəsəm maşını qoşma edə bilərəm. Bir də yandırıb belə söndürə bilərəm. Çünki video çəkirəm uşaqlar, qoşa bilməyəcəm. Hə. Keçiriyor. Bu çetiri. Taktırmız ha. Bu adaptırdı. Şar. Bu iz bir burada. Şar yani adaptırdı. Kalonga adaptırı. Bu iz bunda şalar. Başka bir adaptır. Değil bir. Bu iz beni yumru adaptırdı. Başkasından değil. Yumru adaptırdan da. Naşın için bir şey dördü yani. Adaptırdı. Şalar. Çetiri şalar kalonga mıza. Bunu bunları birleştirelim. Birleştirsem yaxşı olacaq. Yani burada biraz şey olmasın, çok da daha hızlı bir yer olmasın. Yani o çetiri kalın kadın. O gördüm şimdi JBL'di. Asabik kalın kadın. Bu ne? Buralar mı? Mertelim yani uşağlar. Çetir uşağlar yandırmıyor. Bunun adaptörü yeri. Buradan. Uşağlar, uşağlar buradan sancılır bu. O AUX çocuğu değil mi bunun adaptörü? Yoktu. uşağlar diyersen burada başka adaptörlerden sancım olur. Buna adaptör koymuyorlar. Çünkü uşağlar bunun ağacını aldı. Ağacını aldı bir şey var. Uşağlar bunun Desen kargo ile gelende bunu böyle üzü desen kargoda da şey olur da yani soylu biraz. Üzü biraz soymağını yiyor ama yaxşı ayalı bir kalın kadar. Sonra indi keçirik yandırmağı. Bluetooth mode. Gördüğünüz gibi şu muşala jibildi. Asabi kalın kadar. inşallah burada beğen tabi e, buradan da beğen tabi buradan yani inşallah iki dana kalonkası var bunlar inşallah kalonka değil bunlar kalonka değil böyle bir kalonkanı e, iki dana kalonkanın havası ile işleyirdi yani kalonkanın havası ile işleyir inşallah indi işleyir yaxşıdır kod verenlerdir de. yoo deysen basıp tutmaz Ha. Hadi elinde de. Xod alanda da yani. Xodur desin təmiz aldı uşaqlar. Xod aldı deyə səs çıxmır. Ona görə. Şah ələ kolonqadır. Mən bunu söndürə biləm. Nəişə kolonqadır? Uşaqlar giyinməsinə münasibdir. Tam 20 21 manat almışam bunu. 21 manat almışam. Yəni uşaqlar yaxşı ucuz kolonqalardan da ancaq TG idi. TG 117 uşaqlar. Uşaklar sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.